Selamlar herkese. Yeni kısım ve yeni ajandan önceki haftaya girmiş durumdayız. Haftaya kesinlikle alacağımız şeyler belli. Yeni bir bölüm geliyor. Büyük ihtimalle bir sinematik gelir diye düşünüyorum. Yeni bir ajan gelecek. Eğer tabii ki de birazdan bahsedeceğim üzere ertelenmemişse ve yeni bir koleksiyona savaş bileti gelmesi bekleniyor. Şu ana kadar olmuş bir sızıntı yok bu arada. Bu konuyla alakalı soru sormayın lütfen. Olduğu gibi zaten kanalda saniyesi saniyesine bulacaksınız. Şimdi akşam yedi oldu. Ben işte teaser'ı bekliyorum. altı yedi gibi geliyor genelde. Türkiye'nin işte saat diliminden dolayı normalde altı gibi geliyor. Gelmiyorsa yedi gibi geliyor. yedi gibi de gelmiyorsa farklı şeyler düşünmeye başlamamız gerekiyor burada. Olumlu olmak gerekirse bazı şeyleri söyleyeceğim tabii ki de, olumlu olan şeyleri. Olumlu olmayan şeyler daha da ağır basıyor burada. Çünkü şimdi ajan gelecek diye kendimizi bu kadar hype'ladık hype'ladık. Geçen sene iki tane ajan aldık koskoca bir yıl içerisinde. altı ayda bir ajan ediyor bu ve ajanların hepsi neredeyse bu zaman gelecek dendi, ertelendi. Neden ise şu Champions tarzı küçük Masters turnuvaları. Diyelim ki Ocak başına gelecekti. Mart ertelendi çünkü Masters var. Masters'ın finaline gösterilip birkaç hafta içerisinde oyuna geçecek. İşte Haziran'da normalde ajan bir ay öncesine gelmesi gerekiyordu. Mayıs başına gelmesi gerekiyordu. Ta Haziran'ın sonuna kadar ertelenmiş durumda oldu. Çünkü orada bir Masters vardı ve Masters etkinliğinin finali içerisinde gösterilmesi uygun görüldü. Bu da aslında bir örnek yani. Bu şekilde yapıyorlar son zamanlarda. Ha, Masters yakında var mı? Evet, tehlikeli bir şey değil mi? Var. on beşinde başlıyor hem de Şubat'ın. Şimdi V C T sezonu başlayacak. on beş Ocak'ta başlıyor. Bir turnuva etkinliği olacak böyle. Kick-off turnuvası. Her bölgenin kendi içerisinde gruplar olmadan bir turnuva şeklinde en üstünü, en iyisini seçtiği bir turnuva olacak burada. Ve ilk iki takım finalist ve ikinci finalist büyük turnuvaya katılmaya hak kazanacak. O da Masters işte. Şubat'ın on beşinde başlıyor ve işte ay sonuna doğru da biter. Mart'ın başına doğru da biter. Şimdi evet. Düşünün, Ocak başına kısım geliyor. İki ay sonra yeni bir şey geliyor. İkinci kısım değil mi? Böyle bir ihtimal var işte. Beni korkutuyor bu. Açıkça söylemek gerekirse çok da korkutuyor. Çünkü çok tembeller. Ajan getirme ekibi, mağaza denetleme ekibi, oyundaki değişiklik yapan ekip o kadar tembel ki günde ben bir saat bile çalıştıklarını düşünmüyorum. Eğer bu ajan da Masters ayağına ertelenirse daha sert yorumlarda bulunacağım tabii ki de. Ha, olumlu yanı ne? Olumlu yanı da şu. Ajan tanıtımlarını biraz daha böyle geç yapmak istiyor olabilirler. Belki Perşembeden sonra görebiliriz. Savaş biletiyle. Neyse, farklı şeyler demek istiyorum. Böyle biraz bazı şeyleri kusmak istiyorum sizlere ama yanlış anlaşılmasın burada sözlerimle. Terbiyem el vermiyor. Çünkü sevdiğim oyunun gün be gün neredeyse kendi kendini yaralayıp kendi ayağına sıkması beni çok üzüyor. Her konuda. Herhangi bir konuda olumlu gelişme olduğunu son zamanlarda Valorant'ta görmüş değilim. Evet. Riot Games'in oyunu gibi davranmıyor Valorant. Bunu da eklemek istiyorum aynı zamanda. Uzun süreler League of Legends oynamış biri olarak Valorant'taki güncelleme takvimini, ajan getirme isteğini, yeni haritaları, yeni kozmetiklerin hiçbirini beğenmiyorum. Belki buradaki düşüncelerimiz farklı olabilir ama biraz da sizlere kendi düşüncelerimi aktarmak isterim. Umarım yeni tanıtım gelir. Ben de bunun videosunu yaparım ama şu anlık öyle bir şey gözükmüyor. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.